Bir size soru soracaktım.
Bizde.
Bu yeşil sarı Osmanlı'da sadece seyitler mi takıyordu? Yani niçin takıyordu? Yani onların mı şey?
Şimdi bu konu yeşil sarı normal Kadri tarikatının bir alametidir. Onun Kadri tarikatının alamet olarak almasının sebebi ise seyitlerden, yani Resulullah'ın torunlarından geldiği içindir.
Ha.
Bunu Osmanlı'da sadece bir emir vermişti. Sadece evlad-ı Resuller takabilirdi. Evlad-ı Resuller bunu bağlayabilirdi. Biri başka bir kişi yeşilden bir şey bağladığı zaman hemen Nakib-ül Eşrefler devreye giriyordu. Gel bakayım sen kimsin, necisin, neden sarıyorsun? Eğer o kişi evlad-ı Resul ise seceresini soruyorlar. Seceresini verdikten sonra bağlamasına izin veriyorlar. Yok değil ise başındaki yeşil sarığı alıyorlardı ve bir de ona ceza uyguluyorlardı. Çünkü uygun değildi. Sadece Ehl-i Beyt'e mal edilen bir nişandı bu.
Tamam.
Mal edilen bir nişan. Ya şimdi bu zamanda da Allah razı olsun Ehl-i Beyt'i bilmeyenler, Ehl-i Beyt'i tanımayanlar işte önüne geldiği zaman konuşuyorlar. Aslında bu da yanlış olan bir şeydir. Yani ilk önce Ehl-i Beyt'in kim olduğunu bilmemiz gerekiyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a yakınlığının nasıl olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ondan sonra bizden önceki velilerin, evliyaların, alimlerin onlara karşı davranışları nasıldı onu da bilmemiz gerekiyor ki hatta ona göre kendimize bir çeki düzen verelim. Yani Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam onun etrafında Ali, Fatıma, Hasan, Hüseyin, Zeynep, Ümmü Gülsüm. Onların diğer bir çember dışında ezvacı tahirin dediğimiz yani zevceleri. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın 9 tane hanımı. Ondan sonra efendim Resulullah'ın amcasının çocukları. İşte Cafer, efendime söyleyeyim Akil, Hazreti Abbas amcası ve onun ailesi. Bunlar nedir? Bunlar Resulullah'ın ehli beytidir. Bunlara karşı Müslümanların vazifesi vardır. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, ben diyor size iki şey bırakıyorum. Nedir ya Resulallah? Birincisi Kur'an'dır, ikincisi benim ehli beytimdir. Bunlara karşı vazifeleriniz vardır ki size Allahu Teala Celle Celaluhu Şura suresinde öyle emretmiyor mu ki ey Resulüm söyle, size getirdiklerim karşısında sizden hiçbir şey istemiyorum. Ne istiyorum? Sadece beni ve ehli beytimi sevin, beni ve yakınlarımı sevin.
Yani farz.
Farzdır. Meveddete fil kurba. Ayetin sonudur. Meveddete fil kurba yani şiddetli sevgiye.
Şiddetli şekilde akrabalarını sevin.
Onun
Bu İmam Şafii rahmetullahi aleyhini Abbasi halifelere zincirleyip de işte efendim söyleyeyim emri huzuruna getirdikleri zaman İmam Şafii'nin orada sarayda çok güzel bir sözü var. Diyor ki eğer diyor Ali ve evladını sevmek rafizilikse ben rafiziyim diyor. Yani onları sevmek gerekir. Onların haklarını efendime söyleyeyim korumak gerekiyor. Çünkü onlar nedir? Bizlere emanettir. Yani biz Müslümanlara emanettir. Yani aramızda bir seyit veyahut da bir şerif bulunduğu zaman onun hakkını eda etmek gerekiyor. Ha bu demek değildir ki onun yanlışlarını alın. Çünkü beşerdir. Hata yapabilir, günah işleyebilir. Ya seyit vardır, içki içebilir, seyit vardır, zina yapabilir, seyit vardır. Ya hatta belki vardır Allah-u Teala inkar edebilir. Onların yanlışlarını almayacağız. Onların itikadi, akaidi bozukluklarını almayacağız. Yani bugün şu anda İran seyit doludur. Veyahut da efendim söyleyeyim işte Şia seyitler doludur. Bu çok vardır. Ama akaidi yanlışlıkları vardır. Biz ne yapıyoruz? Onların akaidi yanlışlıklarını bırakıyoruz. Alamayız.
Kanuna evet.
Çünkü bizim akaidimiz ehl-i sünnet vel cemaattir. Buna uymak zorundayız. Ve bu ehl-i sünnet vel cemaat ehli olan seyit kardeşlerimizi de efendime söyleyeyim sevmeliyiz. İşte onların haklarına riayet etmeliyiz. Onların kalplerini kırmamamız gerekiyor. Çünkü dedik ya Resulullah'ın akrabaları, işte efendime söyleyeyim amca çocukları, amcaları, hanımları, efendime söyleyeyim bir de torunları, işte Hazreti Fatma'nın torunları, çocukları. Ebu Leheb kimdi? Hazreti Resulullah'ın amcasıydı değil mi? Hazreti Resulullah'ın amcasıydı. Onun 3 tane oğlu vardı, bir tane kızı vardı. 2 oğlu kafir olarak öldü. Bir oğlu iman etti bir kızıyla beraber. Oğluyla kızı, oğlunun ismi Allah unuttum da oğluyla kızı iman etmiştir. Bir gün kızı gidiyor, sahabeden birisi, Allah-u Teala kendilerinden razı olsun, diyor ki ey ateşin odunu olanın kızı diyor. Bağırıyor kızı. Bu da çok dokunuyor. Hemen gidiyor Resulullah'ın yanına, diyor ki ey amcaoğlu diyor, ben diyor iman etmedim mi? İman ettim diyor. E peki neden diyor Müslümanlar diyor babamdan dolayı hala bana efendime söyleyeyim şeyler tenkit ediyorlar. Beni kırıyorlar, beni üzüyorlar. Resulullah ne yapıyor? Sahabeyi Huneyn denilen yere topluyor. Ve orada bir hutbe irade ediyor. Ey ashabım diyor, ey kardeşlerim, ey arkadaşlarım, ehli beytimden dolayı Allah'tan korkmanızı size tavsiye ederim. Onları kırmayınız. Onları üzmeyiniz. Benden dolayı. Yani bir kişi ben Allah Resulü'nü seviyorum diyor ama onun evlatları olan, işte efendim torunları olan da eziyet ediyorlar diliyle. Onları kırıyorlar, onları üzüyorlar.
Gitmek onu bilmedik.
Şeyler
Yani bu olacak iş değildir. Mesela bazı durumlarda işte efendim söyleyeyim neden seyit olduğunu açıkladı. Efendim söyleyeyim işte bazı evliyalar var, bazı veliler var, açıklamıyorlar. Ya tamam doğrudur da bazı kere açıklamak gerekiyor. Bazı nedenden dolayı da açıklamamak gerekiyor. Bizler bu işin efendime söyleyeyim perde arkasını bilmiyoruz. Bilmediğimiz hal, bilmediğimiz şeyler hakkında da konuşmak dervişe, efendime söyleyeyim ihvana yakışmaz. Bu zandır. Hele hele ehli beytin zannı yapılmaz. Vallahi veliullardan biri öyle buyuruyor. Diyor ki onların eti zehirlidir, onların eti yenilmez. Ehl-i Beyt'in zemini yapan iflah olmaz. Onun için dikkat etmemiz gerekiyor. Ya işte efendime söyleyeyim genelde saklıyorlar. Ya duruma göre saklıyorlar. Bazı durumlarda da açıyorlar. Mesela Zeynel Abidin, İmam Zeynel Abidin Hazreti Hüseyin'in oğludur. Bazı durumlarda açıklamış, bazı durumlarda saklamış. Medine'de hac kafileleri gelirdi. Efendime söyleyeyim Medine'nin kilometrece uzağına çıkardı. Onlara hizmet ederdi, onlara şey yapardı. Ne zaman ki anlarlardı o Zeynel Abidin de hemen oradan uzaklaşırdı. Söylemezdi. Ama aynı Zeynel Abidin Yezid'in sarayında hutbe verdi. Ne dedi? Ben dedi Safa ve Merve'nin oğluyum. Ben dedi kendisine risalet verilen zatın oğluyum. Ben dedi ak sakalı, ak saçı al kana bulunan zatın oğluyum. Bulanan zatın oğluyum. Ben dedi Kerbela'da başı bir yana, gövdesi bir yana olan zatın oğluyum. Ben Muhammed'in oğlu Zeynel Abidin'im dedi. Açıkladı orada. Çünkü öyle gerekiyordu.
Gerçeği
Yani bazı durumlarda gerekir, bazı durumlarda gerekmez. Ve bir kardeşimiz ben seyidim dediği zaman neye bakarım biliyor musun ben ona? Mesela bir kardeşimiz ben seyidim dediği zaman bakarım kardeşim şeriata nasıl davranıyor? Yani şeriat-ı Muhammediye karşı görevlerini yerine getiriyor mu? Yani şeriat-ı Muhammediye yaşıyor mu? Akaidi nasıl? Düzgün mü? Düzgün değil mi? Düzgün ise alel ayna ala ras kardeşim. Kardeşimizsin. Zaten yani seyit olan bir kardeşimiz bilmiyorum yani der ki gelin bana hizmet edin efendime söyleyeyim. Ben seyidim işte ben ne dersem o olur diye bir kayda yoktur. Hizmetçidir, hizmetçi. Hizmetçidir. Vallahi billahi ehli beytin mensupları bu ümmetin hizmetçileridir.
Evet.
Hizmet etmek için vardırlar.
Kadir'in mürşidi kamilleri hep seyit olması gerekmiyor mu?
Evet.
Evet.
Evet, ben <coughs> Mübarek Baba Efendi'nin oğlu Yıldırım abi yazmıştı bana. Dedi bu yolun dedi, yani bizim kolun şeylerinden birisi, şartlarından birisi dedi Seyyid olmasıdır. Çünkü Seyyid Abdülkadir Geylani'den sonra hep bu işi Ehl-i Beyt alıp getirmiştir.
Manevi işi
Evet, getirmiştir. Yani öyle onun için.
Allah razı olsun.
Allah-u Teala inşallah Rahman razı olsun. Elimizden geldiği kadar eğer aramızda böyle bir kardeşimiz var ise de onları sevip sayalım. Onların kalbini kırmayalım. Çünkü onların kalbini kırmak Allah muhafaza Resulullah'ın kalbini kırmak gibidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, diyor ki diyor, Fatma bendendir, kim onu üzerse beni üzmüş olur. Hüseyin benim bir parçamdır, kim onu üzerse beni üzmüş olur. Yani bugün İmam-ı Azamların, İmam-ı Şafiilerin onlara karşı durumları nasıldı onu bir gözden geçirmek gerekiyor. Yani İmam-ı Azam ruhun feda olsun inşallah Rahman şeye gidiyor, Medine'de dolaşıyor, bakıyor ki İmam Cafer Sadık geliyor elinde asa. Diyor ki ey Resulullah'ın evladı, ey ya İbni Resulullah diyor, sen diyor asa taşımak için genç değil misin? Halbuki yaşlıları aynı. Aynı yaştalar. Ya diyor ki ya İmam diyor Hazreti Cafer Sadık, ya İmam diyor bu diyor kimin şeyidir, asasıdır biliyor musun? Bilmiyorum ya İbni Resulullah. Bu diyor Ceddim Muhammed Mustafa'nın asasıdır deyince İmam-ı Azam mübarek koşuyor, asaya sarılıyor. Asayı öpüp kokluyor İmam-ı Azam. Ağlıyor. Asayı öpüyor, asayı şey yapıyor, ağlıyor. Ondan sonra İmam Cafer ne diyor biliyor musun? Diyor ki ya İmam diyor, vallahi diyor bu asayı tutan el, bu elin içindeki damarlar, damarın içindeki kan Resulullah'ın kanıdır. Deyince asayı bırakıyor, imamın elini öpüyor. Hazreti Cafer Sadık'ın elini öpüyor. Yani bunlar böyle severlerdi. İmam-ı Şafii aynen talebelerine ders veriyor medresede. Diyor talebeler ders okutuyor böyle kürsünün şeyin önünde, rahlenin önünde oturmuş. Diyor pencerenin önünde diyor bir kişi geçti diyor, mübarek hemen kalktı diyor, ellerini bağladı, boynunu büktü, adaba geçti. Talebeler birbirine baktı ya imam daha önce böyle bir şey yapmamıştı. İmam-ı Şafii. Bir müddet öyle durduktan sonra tekrar oturdu, derse devam etti. Daha sonra o geçen kişi aynen gene pencerenin önünde geçince mübarek gene kalktı. Ellerini bağladı, boynunu büktü. Bu sefer talebeler birbirine baktılar, sordular, dediler ki efendim dediler, biz daha önce seni böyle görmedik. Daha önce böyle bir şey yapmadınız, nedeni neydi? Evlatlarım diyor. Demin diyor kalktım diyor, çünkü diyor pencerenin önünde Resulullah'ın torunlarından birisi geçti. Resulullah'a olan adam edebe rağmen diyor ben ayağa kalktım.
Elimi bağladım. Diyor daha sonra o işini bitirdi. Tekrar galiba eve dönüyordu. Gene pencerenin önünden geçince ben tekrar kalktım Resulullah'a olan edebimden dolayı. Elimi bağladım, boynumu büktüm. Bunlar böyle değer veriyorlar. Bizler de kendi aramızda olanları setredeceğiz inşallah Rahman. Ya yani illa Efendimiz seyitleri görünce ele etek bağlan demiyorum. Böyle bir şey yoktur. En büyük adabı edebi şeyhinize yapın. Ondan sonra şeyhinizin yakında olan halifelerine efendime söyleyeyim. İşte sizin başınıza yani size iyiliği emredip kötülükten nehyeden kardeşlerinize adaplı olabilirsiniz, edepli olabilirsiniz. Ama onları da kırmamak, onları da üzmemek gerekiyor. Hani ihvan bunun bilincinde olması gerekiyor. Bir de dergahlarda bilmem şurada burada oturup da onların zemini yapmayın. Bu uygun değildir. Yani sadece seyitler için değildir. Müslümanlar için. Demin ne dedik? Mevlana Celaleddin Rumi rahmetullah'ın durumunu anlattık değil mi? Durumunu anlattık. Bu nedir? İşte buna riayet etmek gerekiyor. Bizler dervişiz ve ihvanız. Dilimizle efendim söyleyeyim insanları zehirlemeye, insanları yaralamaya hakkımız yoktur. Allah-u Teala sizlerden razı olsun inşallah. Rabbim inşallah Rahman hayrımızı artırsın, amelimizi güzelleştirsin.